Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk FIFA videomu oynuyorum. Şöyle hemen maça gireyim. Heh, oynaya girdim. Evet, şu anda rakip arıyor. Bakalım kimi bulacak? Buldu birini.
Abi. Abi.
yedi bin yedi yüz kupayım bu arada. Adam da yedi bin üç yüz on beş kupa.
Arkadaşlar abim gol atsın diyor diyenler like atsın. Abim
Gol atmasın.
ya hayır. Abim
Yensin.
Ya kazansın.
Abim yens kazansın diyenler de
Abone.
abone olsun.
İsmi bu arada Mauro Utku.
<laughs>
Ben ben adım yerine şifre yazmışım.
Evet şimdi.
Ya bu kadar mal.
İsmimi değiştirebiliyor muyum acaba?
Değiştirebilirsin.
Neyse. Ekran karardı. Niye? Rakibim altmış gelmiş bu arada. Ben yetmiş beş genim.
Oyunu yüklediği için sanırım.
Evet, oyunu yeni yüklediğim için. Galiba rakip benden daha umutlu ya da ben, benden daha şanslı. Sprint.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekmeye devam ediyoruz. Hemen şöyle halleri
Sprint enerjim azaldı. Hop, şut.
arkadaşlar hemen hemen
Hocam orada faul var.
özellik yerine şöyle yapıp şöyle yapıp şöyle yapıyorum arkadaşlar.
Ne faul abi? Gerçek faul mü? Gerçekten acıdı mı canım?
Kaydı mı?
Arkadaşlar yedi seviye.
Aldım. Kaleciye.
Öyle
Kaleciye doğru pas atabiliyor muyum kaleciye?
Bu arada, bu arada.
Pas deneyeceğim.
İlk önce bunu seçtim.
Abi.
Pas.
Arkadaşlar devam ediyorum. Böyle
Evet, kaleci başlasın diye kaleciye bir pas verdim.
Arkadaşlar yanımda oyun kralı FIFA oynuyor. Ben de onun telefonunu oynuyorum.
Evet.
Arkadaşlar o, o top geliyor.
Kay. Topu aldım.
Arkadaşlar.
Topu aldım arkadaşlar. Sprint, sprint. Koş, koş, koş. Koş, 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 koş. Koş, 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 koş.
Burası ağırdır.
Şut.
Arkadaşlar devam ediyorum.
Ah be. Oto, oto, oto. Oto kimi verdin? Kimi verdin kar bende. Kimi verdin kar bende.
Arkadaşlar kendimiz lazım. Kıyafet.
İki def. Oğlum ne yaptım ben orada? Niye durakladım? Koş. Sprint, sprint, sprint. Sürekli unutuyorum koşmayı. Pas ver. Enerjim azaldı. Pas ver.
Kırılmış mıdır?
Kırılmıştır.
Kırılmamış.
Kırıldı.
Kırılmadı.
Kırıldı.
Şut.
Kırılmadı.
Hop. Ne oldu orada?
Kırıldı.
Evet, taç kullanacağım.
Kırılmış. Kırılmış.
Kırılmamış.
Oradan arkamda çatlak var.
Evet.
Çatlak yok Ali ya. Görebiliyorum sen. Ben onu alırım hatta.
Şut.
Ablamız.
Ama çatlak güzel bir çatlak.
Çatlak.
Dur. Ben hala alırım. Çatlak çekil anne.
Maçın yarısına geldik. Hala sıfır sıfır durum.
Gel kale bitiyor.
Alırım abi.
Devre arası.
Ulan çatlak. Bak bak. Göstereyim.
Ondan çıkan vardı. Ve burada boya seçilmemiş anne. Bak boya seçilmiyor. İçinde gördüm. Bir kere on lira varmıştı.
Ama burası Şu ucu ne o zaman? Ucu ne? Ucu ne?
Ali bu vardı aldığında. O vardı.
Yok.
Şimdi ama ama çıkamayacağım değil mi? Evet sadece. Ben videodayım, ne yaptım? Evet arkadaşlar.
Yalnız arkadaşlar oyuncağımın kafasını kırdı.
Enerjim azaldı.
Kırmaz arkadaşlar, şaka yapıyor. Şaka şaka.
Canım azaldı. Şut.
Değil. <laughs>
Ama bastım ama bastım.
Yön verme bilmiyor arkadaşlar. Bu yeni yüklenmiş bir de. Tabi bilmediği için yani.
Yalnız hepiniz söyleyeceğim ama bunu biliyor, biliyorsunuzdur hepiniz. Sizin yüzünüz ekranda görünür bile.
Oğlum kaleci atladı, tutabilirdi. Niye?
Ben bir daha ayarladık.
Değiştir dedim. Değiştir dedim.
De.
Kay.
Yo abim ayarlamadı kendisi.
Kay.
O yüklediğinde çıktı.
Kay.
Yo seçenek var.
Kay. Ne diyor?
Yüzünü gösterme şeyi.
Yüzünü gösterme konusunda seçenek var.
Hani bilmiyorsun sen onu.
Yok.
Evet.
Var Ali. YouTube şeyinde var.
Yok.
Var Ali.
Evet.
Hatta ben okudum onu. Var.
Uzaklaştır. O nasıl bir uzaklaştırma? Allah'ını seversen. Kay.
Uzaklaştırdım işte, uzaklaştım. Da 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 da.
Sprint, sprint, sprint. Hop dön.
Evet, videolarına. Videolarına en çok videolarına dikkat eden kim?
Hop. Şut. Evet. sekiz dakikamız kaldı. Ay sekiz saniyemiz kaldı.
Yaklaşık saniye.
Yani oyuna göre sekiz dakika da. Oha, adam ayağıma girdi. Adam ayağıma girdi. Ne oluyor?
Nasıl sana sekiz kupa aldım.
iki saniye.
sekiz kupa arkadaşlar.
Bitti, artı üç.
Çok iyi arkadaşlar.
Sekiz kupa bizde de olmaz.
Uzatmalara girdik.
Var Ali sus ya.
Atma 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 atma.
Şaka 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 şaka.
Hop. Atma.
Ama sen yapamazsın.
Osman kardeşine bir şey söyle.
Bitti. Maç sonu.
Ben bunun olsun bu kadar değişik olduğunu bilmiyordum.
Berabere kaldık.
Vallahi benim.
Mı? Penaltılar mı?
Penaltılar yok.
Yokmuş. Bu oyunda penaltılar yokmuş. Bunu da öğrenmiş olduk.
Bazıları da var. O da penaltı oldu. Ne güzel beyinliyim ama. Beynim
Evet. on bin bir kupa oldum. on bir bin.
Kayıyor.
Video altı dakika olmuş. Şöyle devam et diyeceğim.
Kayıyor. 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 Gebererek.
geber.
Tam
Paketi de açayım, içinden ne çıkacak zaten çok bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Tümünü aç dedim.
abi aklıma ne?
Yani çıkmadı.
Emişek geber deyince aklıma ne geldi? Söyleyeyim mi sana?
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Geber düşman.
Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.